Geçmişte alınan kararların hissettirdiği pişmanlıklar ve omuzlarımızda biriken o büyük yük. Peki bir şansınız olsa neyi değiştirmek isterdiniz? Pişmanlıklarınızla yüzleşmek, hatalarınızı düzeltmek nasıl olurdu? Hadi gelin bu programda size bir şans yaratalım. Elti başa tac imiş, iki elti iyi anlaşırsa çocuklar bayram eder imiş. Demeyi çok isterdim ama ne yazık ki diyemiyorum. Şimdi sizleri bu bayram annelerini barıştırmak isteyen Can ve İdil ile tanıştırayım.
Kuzen, ben biraz gerilmeye başladım bu ortamda ama
Kuzen sana söyledim ama ben aşırı derecesinde gerginim. Annelerimiz bunu izlediğinde biz mahvolacağız.
vallahi bugün olaylar patladı.
Bugün de anamın kuyruğu kopuyor.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk aslanım.
Nasılsınız?
İyiyim, sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. İdil ve Can, doğru
Evet,
Evet Can.
mu?
doğru.
Evet. Şimdi hikayenizi biraz biliyorum ama tüm detaylara hakim değilim. Hem de izleyicilerimizin de duyması adına bizim klasik bir sorumuz var. Kimden ve neden bir şans istiyorsunuz? Bu aile apartmanında her gün bir kaos mu var?
Kendileri 25 yıldır bir savaşın içerisindeler ve biz artık bunun bir son bulmasını istiyoruz.
İdilgil'in evin önünden geçerken bile kafamızı eğiyorduk. Annem baktık mı hemen bizi oradan gülüyordu ya. Bakamıyorduk daha iyi oraya.
Kesinlikle onunla konuşmuyorsun, muhatap dahi olmuyorsun. O senin kuzenin ama öyle bir kuzenin yok, unut onu.
Neden bu nefretin sebebi ne?
Biz artık hani böyle ailecek bir bayramı beraber geçirmek istiyoruz. Bir bayram birlikte olalım istiyoruz.
Şöyle ailecek ağız tadıyla bir bayram geçirelim istiyoruz ama
Annem sırf hava atmak için, gösteriş olsun diye çatıda havai fişek patlattı.
Senin annen sakatatları bu tarafa veriyor.
şöyle şu kadarcık et yok.
Evet. Annem ne yapıyor?
Ne yaptı?
Ateşe verdi.
Söylemek ister misin?
Yollukları mı yaktı?
Annem içeride oyun oynuyor. Anne diyorum yapma, sus diyorum, rezil olduk. Yok. Oynuyor. Zil takıp oynuyor.
Benim annem de şikayet etti polise.
Doğum günleri karakolda sonlandı ikinizin de.
Aslanım şöyle ki biz annelerimizden bir şans istiyoruz. Kendileri 25 yıldır bir savaşın içerisindeler ve biz artık bunun bir son bulmasını istiyoruz.
Peki annelerimiz derken?
Şöyle ki biz Can'la kardeş çocuklarız, yani kuzeniz.
Hı hı.
Annelerimiz de elti oluyor ve yani 25 yıldır bir kavga, bir savaş içerisindeler. Hep birbirlerinin işlerini bir sabotaj etme durumu içerisindeler.
Annenizin adını öğrenebilir miyim?
<chuckles> Aslında o bile bir sorun da benim annemin adı Sevil.
Sevil,
Evet.
Benim annemin adı da Sevcan.
Sevcan, Can, Sevil, İdil.
<chuckles>
Kafiyeli koymuş sizin isimlerinizi de.
<laughs> Evet.
Evet, doğrudur.
Doğru mu? Peki isimler sorun dedin. Neden?
Yani aslanım şöyle söyleyeyim, çok komik bir durum. Annem bundan 5 yıl önce kendi ismine dava açtı. Sırf yengemle isimleri aynı başlıyor diye. Babamla zor ikna ettik ismini değiştirmesin diye.
O kadar ciddi mi
Evet, o kadar
Evet.
problem mi?
ciddi. O kadar birbirlerinden nefret ediyorlar.
Neden bu nefretin sebebi ne?
Yani şöyle aslında yengemgil evlendikten hemen sonra annemgilin düğünü olmuş.
Yani.
Ve bu düğün olunca da hani yengemin biraz pabucu erken dama atılmış gibi olmuş. Tabii annem de şimdi yeni gelin ama yengem de ben yeni gelinim diye böyle aralarında evet, yeni gelin kim olacak tartışması.
Ya arka arkaya evlendikleri için yeni gelinin hani o popülaritesi annenden sonra azalıyor.
Yani şöyle,
Evet.
Bu mu bir tek kavga sebebi?
Yani sadece bu değil ama birazcık da çekememezlik de var. Ama yeni gelin mevzusundan olay patladı aslında.
yani kısacası şöyle söyleyeyim. Önce annem evleniyor. 6 ay boyunca yeni gelin ebasıyla her tarafta dolanıyor haliyle haklı olarak. 6. aylarındayken de yengem evleniyor. Yani yengemle amcam evleniyor ve annemin de pabucu dama atılıyor haliyle.
Tamam.
Bunun kavgası başlıyor direkt.
Buradan başlıyor tatsızlık.
Evet.
Ama isim değiştirmeye kadar geldiyse aralarda neler oldu çok merak ediyorum. Bu arada hani yeni gelin güzel bir sıfat olabilir ama hani eski gelin de en deneyimlisi, en daha böyle aileden falan, hani öyle bakmıyorlar olaya o zaman.
Yok aslanım, hiç öyle bakmıyorlar ve yeni gelin kavgasını 10 yıl boyunca yapmışlar bildiğimiz kadarıyla. Tamı tamına 10 yıl yeni gelin kavgası.
Dile kolay.
Bu kavgalardan siz etkileniyor musunuz? Ya da babalarınız etkileniyor mu?
Yani şöyle bu kavgalardan dolayı yani yengem kendi işini dolduruyor. Annem babamı onlar da kavga ediyor ama ben adım kadar eminim. Annemgil barışsa annemle yengem bu olay bitecek, kapanacak, babalarımın arasında hani bir sıkıntı problem olmayacak.
Sıkıntı olmayacak. Aslında sizin babalarınızın arasında hiçbir problem yok.
Evet.
Sadece onların eşleri doldurduğu için sorun.
Yani o kavgalar biraz onlara sıçrıyor.
Evet, ya bildiğimiz kadarıyla şöyle, öncesinde çok iyi anlaşıyorlarmış iki tane kardeş. Ta ki annelerimiz evlenene kadar. Ondan sonra bir daha birbirlerinin suratlarına bile bakmamaya başladılar.
Ya kapıda birbirlerini görseler selam bile vermiyorlar o derece.
Kapıda derken
Yani biz aynı apartmanda oturuyoruz da.
Aynı apartmanda oturuyoruz, evet.
küslük var ve aynı apartmandasınız.
Aile apartmanı.
Aile apartmanı.
Evet, aile apartmanı.
Evet.
Yani şu şekilde söyleyeyim ben Aslı Hanım. Dedem zamanında dişini tırnağını takarak 4 katlı bir bina yapıyor. Sırf çocukları için bir gelecekleri olsun diye.
Hı hı.
Birinci katında dedemler ve babaannemler yaşıyor. Yani rahmetli olmadan önce yaşıyorlardı.
Tamam. Başınız sağ olsun.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. İkinci katında biz yaşıyoruz. Üçüncü katında halamlar. Dördüncü katında ise canlar ve yengemler yaşıyor.
Oo, çok daha zor bir şey bu.
<laughs> Evet.
Bayağı zor.
Halanlar sizi ayırmışlar aslında.
Onlar araya girdi.
Araya girip
Evet.
Ara kat.
böyle bir şey görevi mi yaptılar?
Yani <chuckles> şöyle
Köprü gibi.
Köprü.
söyleyeyim, annemle yengem çok kavga ediyorlardı haddinden fazla. Hani halam da artık bir şey olsun diye, biraz azalsın diye tam araya taşındı. Yoksa her gün karakolluk olurdu.
O kadar mı?
O kadar. Yani o kadar birbirlerinden nefret ediyorlar.
<laughs>
Ne alıp veremedikleri ne? Tamam hani o yeni gelin davası artık 10 sene geçmiş bitmiştir. Şu anda hani aynı apartmandasın, çoluğun çocuğun artık boyunca yaşına gelmiş. Hani alıp veremedikleri ne?
Evet.
Aynı işi mi yapıyor babalarınız? O hani parayla ilgili mevzu genelde hep böyle aile kavgaları parayla ilgili mevzulardan olur. Hani bunlar mı sebep? Ne bu?
Yani aslanım aslında yeni gelin mevzusu bittikten sonra yani ya şöyle söyleyeyim, ben aslında 8 yaşıma kadar olanları fazla hatırlamıyorum. Yani 8'den sonrasını hatırlıyorum ve yeni gelin olayından sonra bu sefer ilk torunu kim verecek kavgası olmuş. Haliyle annem bu savaşı kazanıyor.
Ya kazanan diyemeyiz o savaşa da. Bir ay arayla doğmuşum. Ben de bir ay sonra doğmuşum.
Evet.
Bir kazanan yok.
Onların kafasında kazanan bence, değil mi?
Ama işte bir ay arayla bir yıl, ben daha 25 yaşındayım.
Evet.
İdil 26 yaşında. O yüzden onun gözünde hep İdil daha büyük.
Evet.
Benim çocuğum
Şöyle bir...
İlk torunu vermek büyük bir
daha büyük.
Evet.
prestij mi oluyor?
Bir de ben Aralık doğumluyum.
Evet.
Kuzenimse Ocak doğumlu. Öyle bir sıkıntı da var. <chuckles>
10 gün, 15 gün için ortalama bir ay bile olmayan bir zaman için ödül mü kazanmış oldu annelerinizden bir tanesi?
<laughs> Evet.
Kimin annesi? Senin annen.
Evet.
Bu bile bir sorun mu oldu?
<chuckles> Evet, ne yazık
Ya bu
Yani onlara
ki.
gerçek mi ya?
göre bir sorun.
Yani böyle şeyler yaşanıyor mu gerçekten? İlk torunu ben verdim.
Yani <chuckles>
Nasıl? Gerçekten inanamıyorum. Şu hayretler içerisinde dinliyorum sizi.
aslanım ben
Maalesef.
Siz bunların hepsine tanık oluyorsunuz tabii
evet,
Evet.
artık belli bir yaşa
evet, tabii ki de.
İdil her zaman
geldikten sonra.
Tabii ki de.
çok daha büyüktü. İşte çok daha ilk sorun.
Abartma. Bir ay bile yok neredeyse.
Ya
Sizin gördüğüme göre ilişkiniz bu durumdan etkilenmemiş diyeceğim ama etkilendiği dönemler oldu mu peki?
Yani tabii ki de etkilendiğim dönemler oldu.
tabii ki.
Yani biz ilk başta, ben hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Ben 8 yaşıma kadar bir kuzenim olduğunu bilmiyordum.
Ama aynı binadasınız.
Biz İdilgil'in evinin önünden geçerken bile kafamızı eğiyorduk. Annem baktık mı hemen bizi oradan gürlüyordu ya. Bakamıyorduk dahi oraya.
O kadar baskı kuran bir kadın mı annen?
Ben evet.
Dominant mıdır?
Yani konu yengem olunca evet maalesef.
Konu elti olunca kafanı öne eğdirip öyle geçiriyor evin önünden.
Evet. Evet. Ve sessiz sakin böyle hiç çıt çıkarmadan.
Ne yazık ki.
Sen tanımıyordun o zaman kuzenini.
Yok, tanımıyordum. Biz mahallede şans eseri karşılaştık.
Evet.
Nasıl?
Yani arka bahçemiz var bizim.
Tamam.
Biz orada kızlarla oyun oynuyorduk. Can da erkeklerle karşı tarafta oynuyordu. Bir gün bunların topları bizim oraya geldi.
Evet.
Can da koştur koştur geliyor topunu almaya. Neyse ben topunu verdim. Hemen yanıma düşmüştü zaten. İsmini sordum. Dedim hani ismin nedir, nerede oturuyorsun filan. Çünkü görmediğim bir tipti. Görünce merak ettim, <laughs> sordum.
Ben de hemen şurada dedim.
Gülme.
Aynı binayı gösterdi.
Evet.
Üst kat.
Aynı binayı gösterdi ve ben dedim ki imkanı yok, orada oturuyor olamazsın dedim. Çünkü orası bizim aile apartmanımız. Yani orada otursam bilirim. Ya bilmem gerekiyor.
Küçüksün tabii.
Evet. Sonra biz aynı apartmana gittik. O üst kata çıkınca tamam, o zaman anladım ben durumu.
Sonra ne dedin?
Sonra annemin yanına gittim. Anneme sordum. Anne dedim böyle böyle dedim. Can diye biri varmış dedim. Üst katta oturuyor dedim. Annem bunu duyunca zaten direkt sinirlendi. Kesinlikle onunla konuşmuyorsun. Muhatap dahi olmuyorsun. O senin kuzenin ama öyle bir kuzenin yok. Unut onu. Aynı bu şekilde.
Ben de şimdi gülüyoruz sevgili izleyiciler ama ben buna karşıyım ya. O senin kuzenin ve aynı evin içinde büyümüş iki tane erkek çocuğu.
Evet.
Düşünsenize kendinizi şimdi onların yerine koyduğunuzda kaç yaşında evlenmiş babam bilmiyorum ama işte 20'li yaşlarda evlendiğini düşün. Yediriyorsun, içiriyorsun, sırtını sıvazlıyorsun, hasta oluyor bakıyorsun. Sonra dışarıdan bir kadın geliyor, evleniyor. İki erkek kardeş birbiriyle düşman oluyor.
Ne yazık ki evet.
Anlattığınız kadarıyla.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Ve en acısı da sizin 8 yaşına kadar birbirinizi tanımıyor oluşunuz.
Birbirimizi tanımamamız.
İşte yani gülüyoruz ediyoruz ama gerçekten trajikomik bir durum.
Trajikomik.
Bir de şans eseri karşılaşıyoruz yani.
Şans eseri karşılaşıyorsunuz. O 8 yıl aslında birlikte büyüyebilirdiniz ya da eminim öğrendikten sonra bile karşı çıkmışlardır.
Evet.
Şimdi böyle iki eltiden bahsediyorsunuz.
Tabii.
Sonrasında da kızmışlardır görüşmeyin etmeyin.
Zaten <laughs> görüştüğümüzü bilmiyorlar ki. Biz gizli saklı.
Şu an
Gizli saklı
Gerçekten mi?
anca böyle kaçak göçek.
görüşüyoruz. Evet.
Hani kıyamet kopar.
Ne der peki görüştüğünüzü bilse? Yani zaten izleyecek bugün yarın.
Merhaba anne.
Zaten bugün buraya geldiğinde de <laughs> kıyamet kopacak.
Merhaba teyze. Merhaba yenge.
Kusura bakma anne, kusura bakma yenge ama yapacak bir şey yok.
Gerçekten büyük olay olur mu şimdi onlar?
Çok büyük olay olur. Yani kıyamet kopar.
Hem de nasıl?
O kadar birbirlerinden haz etmiyorlar.
Peki şimdi aynı apartmanda oturduğumuz için bu soruyu soruyorum. İşte zaruri günler vardır. İşte ne bileyim doğum günleri, yeni yıl, bayramlar en önemlisi ailelerin bir arada toplanıp aynı masada oturup bayramlaştığı, hani küslüklerin gittiği, hani böyle şeylerde ne oluyor böyle durumlarda?
Vallahi ne siz sorun ne biz söyleyelim.
Ha?
Yani bizde öyle bir şey yok. Bayramda küslerin barıştığı bir gün yok. Hatta halam o kadar istemiyor ki bizim aynı anda gelmemizi. Bizim çifte, tekte günlerimiz var.
Oo.
Mesela benim çifte günüm var.
Ne?
Ben mesela biriyle üçünde gidiyorum.
Evet.
İdil'le ikisiyle dördünde gidiyor.
21'ine denk geliyor ya bayram. Ben mesela önce gidiyoruz biz ailecek. Sonrasında İdil gidiyor. Böyle saçma olaylar da var.
Yani aynı anda denk gelemeyiz yani.
Ben hayretler içerisinde izliyorum şu anda.
<chuckles> Mümkün değil aynı anda gitmemiz.
Nasıl yani 21'inde sen gidiyorsan 22'sinde o gidiyor.
<laughs> Evet.
Tek günler sana ait, çift
Evet.
Çift günler onun.
günler sana ait. Yani sizin aileye ait.
Evet. Yani halam o şekilde bir çözüm buldu artık kavga çıkmasın diye.
Bu kuralı halan mı koydu?
Halam koydu, evet.
Hala araya girmiş zaten. Biri alt kat, biri üst kat, hala ortada. Hala biraz yönetmeye başlamış durumu.
Evet, evet.
Evet.
Çünkü halam şöyle söyleyeyim, evin en büyüğü halam. Zaten sonrasında amcam geliyor, en sonunda benim babam geliyor.
Sözü dinleniyor o zaman halanın.
Yani arada.
Yani
Peki halan araya girip orta yolu bulmak için hiç böyle bir girişimde bulundu mu? Bu kadar sözü dinlendiğine göre belki bir şeyler yapmıştır ama.
Yani halam bir yerden sonra pes etti ve kaçtı.
kaçtı.
Nasıl kaçtı?
Bildiğiniz evden kaçtı gitti taşındı.
Evet, terk etti evi.
Bu kavgalardan dolayı mı gerçekten?
Evet, bu
Evet.
Dayanamadı ve gitti.
kavgalardan dolayı dayanamadı. Ben artık dayanamam, siz ne yapıyorsunuz yapın dedi, gitti böyle. Aynı bu şekilde. Kaçtı gitti.
Peki anneleriniz suçluluk duymadı mı ya da geri döndürmek için tamam biz bu küslüğü bitiriyoruz falan.
Umurlarında bile değil.
Yani aslında şu şekilde söyleyeyim, ikisi de birbirine attı. Yok senin yüzünden gitti, yok senin yüzünden kaçtı. Yani gene tartıştılar. Bu da bir tartışma konusu oldu.
Ya gene birbirlerini suçluyorlar.
Evet.
Biri üste çıkmaya çalışıyor, öteki de üste çıkmaya çalışıyor. Bundan bile kavga çıkartıyorlar ya.
Kurban Bayramı'nı hatırlıyor musun?
Nasıl unutayım ki?
<chuckles> Ya
Ay çok üzücü ya. Ne oldu Kurban Bayramı'nda?
biz Kurban Bayramı'nda ortak danaya girdik. Dedemler tabii yaşadığı zamanlarda 4 hisseli bir dana almışlardı. Kesmeye de hani annemler gitti. Çünkü yengem etin kokusundan, kesilişinden asla hoşlanmaz.
Evet. Ama annesi de attı tabii etleri. Ne oldu anlat bakalım.
Yani etin işte butları olur, kafası olur biz aldık. Hani diğer güzel tarafları olur, dedemlere ayırdı.
Ama bağırsaktı, dildi, ne kadar pislik yer varsa bize vermiş.
Bağırsakta, dilde.
Şöyle şu kadarcık et yok.
Evet.
Senin annen sakatatları bu tarafa veriyor.
Evet.
Çöpe gidecek olanları
Evet.
Bize veriyor.
annen ne yaptı?
Ne yapacak?
Of, kıyameti koparmıştır. Ay düşünemiyorum.
Aldı ne kadar bağırsak, ne kadar pislik varsa bunların kapısının önüne attı.
Aslanım.
<gasps>
<chuckles> Ya ben içeride oturuyorum, bir koku geliyor ama yani böyle sanki sanarsın evde bozuk et var. Ben de gittim mutfağa, anneme soruyorum. Anne diyorum bir şey kokuyor, et mi bozuldu? Sonra annem mutfaktan çıkıyor, kokuyu alıyor, kapıyı bir açıyor, bağırsak ve bağırsağın içindeki anladınız.
Yani aslında o anladım, evet anladım da ona verdikleri
Evet.
Evet.
kapıya gelmiş.
Evet.
Annen de yani.
Tüm bina ama bir hafta boyunca bağırsak koktu.
Ay inanmıyorum. Gerçekten bunu nasıl akıl ediyorlar ya böyle şeyleri?
Düşmanlıktan.
Annen de fenaymış ha.
İkisi de fena.
İkisi de fena.
İkisi de fena.
Seninki de alıp onu kapının önüne koyuyor.
Ya konu yengem olunca ikisi de pisleşebiliyor.
İki eltilerin gerçekten.
Sınır tanımıyorlar.
Bu daha başlangıç.
Başka neler oldu ki bu daha başlangıç?
Ya neler olsun ki ya.
Ya şöyle söyleyeyim ben, bir gün yengem balkonda halılarını yıkıyor, işte yolluklarını falan ve bunu sarkıtıyor bizim balkona kadar. Hani maksat annemin görüşünü engellemek, rahatsız etmek. Annem ne yapıyor?
Ne yaptı?
Ateşe verdi.
Söylemek ister misin?
Yollukları mı yaktı?
<laughs> Evet.
Ay, ateşe verdi. Ve
Az kalsın bina yanıyordu.
Aa, bina yanar. Kendine de Ne diyorsun o kadar?
itfaiye geldi zaten. Binanın dış kısmı yanmaya başladı. İtfaiye geldi. Annem içeride oyun oynuyor. Diyor ki Sevcan'ın tüm pislikleri ortada işte döküldü bilmem ne. Anne diyorum yapma sus diyorum rezil olduk. Yok. Oynuyor. Zil takıp oynuyor.
Vallahi ben itfaiyeci amcalarla gayet de arkadaş oldum. Beni içeri aldılar, oturttular. Gayet güzeldi yani.
Ay halı yakmak falan, kilimleri tutuşturup.
Binanın böyle bir kısmı da yandı yanacak.
Maalesef.
Nasıl bir öfkedir ya bu böyle?
Ya en ironik olan da şu. Şimdi hani torun kavgası var demiştim ya. İlk ben doğdum hani. 18'ime bastığımda ise annem sırf hava atmak için gösteriş olsun diye çatıda havai fişek patlattı. Yani günün sonunda ne oldu?
Benim annem de şikayet etti polise.
Karakolluk olduk günün sonunda.
Ha, az önce karakolluk olduk dediğiniz buydu.
Karakolluk olduk. Evet.
Senin doğum gününde çatı katında havai fişek patlatıldı.
Evet.
15 gün sonra senin doğum günün. Sende ne yaptılar?
Onu hiç sormasak daha iyi ya. Biz ailecek şöyle diyeyim size, doğum günlerini karakolda geçiriyoruz.
Sordum.
Ya da özel günler olur.
Ah yazık ya. Ya aslında var ya, egolar uğruna çocukların aslında en güzel, en mutlu günleri de böyle hayal kırıklığı ve kötü anılarla geçiyor.
Evet.
Ne yaptı?
Benim doğum günümde de böyle bir jonglör geldi. Böyle süsledik mahalleyi vesaire. Bunun annesi de gitmiş yolu kapattı diye şikayet etmez mi?
Doğum günleri karakolda
Evet.
Evet.
sonlandı ikinizin de.
Yani aslında tek sorunlar bunlar değil. Ben size şöyle bir hikaye daha anlatayım. Yengem yani Sevcan doğalgazın vanalarını kapattı.
Komple binanın vanasını kapattı.
Evet, komple.
Niye? Kış.
Ama ne yaptı?
Hani üşüsünler kış günü falan diye mi? Ya da
Bunun annesi de elektriği kesti.
Aa, acaba niye kesti annem elektriği? Senin annen kapının önüne su döktüğü için olabilir mi?
Niye döktü peki suyu? Ayakkabıları yaktı annen.
Niye döktü?
ayakkabıları mı yaktı?
Vardır annemin haklı bir sebebi.
Evet.
Şimdi siz de onların yerine geçmeyin de burada.
Ya yok yok.
Yapmayın Allah aşkına. İki kuzensiniz.
Aa,
Onların kavgası onların kavgası olarak kalsın. Siz iki kuzensiniz ve lütfen hani hiç gerek yok böyle bir şeye.
tabii ki de her zaman.
Sadece şeyi merak ettim. Ayakkabıları mı yaktı annen?
Yani evet o bağırsaklar.
Bağırsak olayından sonra.
Evet.
Bağırsak olayından sonra kimin ayakkabılarını yaktı?
Tabii ki de yengemin ayakkabılarını yaktı.
Ha, evin içine giremiyor. Kapıda bıraktık.
Evet, kapıdaki ayakkabıları yaktı.
Ayakkabılar yandı. Senin annen altta kalmamıştır.
Aslanım bitmiyor ki. Bitmiyor. Hangi olayın hangi birini anlatayım? Ya her gün ya o ona yapıyor, ya o buna yapıyor, o onu yakıyor, o bunu parçalıyor.
Ha, sizin bu aile apartmanında en üst katta siz. Ortada hala vardı,
Evet.
Evet.
kaçtı. Onun altında siz oturuyorsunuz. En alt katta babaanne, dede rahmetli oldular şimdi ama şu an orası boşta duruyor.
Evet. Evet, şu an boşta.
Bu aile apartmanında her gün bir kaos mu var?
Evet.
Her gün bir kavgaya mı uyanıyorsunuz?
Evet, her gün.
Kavgasız günümüz yok.
Her gün.
Peki babanlar ne yapıyor bu durumda? Ya hiç mi demiyorlar ya bir durun kendinize gelin, neyi paylaşamıyorsunuz ya da araya girip Hani yumruğu masaya vurup hayır olmaz deyip bir yumuşatma, bir şey, hiçbir şey olmuyor mu?
Ya şöyle, babamlar aslında bu kadar küs olmayacak ama annemlerin bu olayı olduğundan kavga, gürültü birbirlerini doldurdular. Senin karın onu yaptı, senin karın onu yaptı.
Onlar da sizin az önceki şeyinize düşüyorlar aslında.
Aynen.
Evet, aynı tuzağa, evet.
Senin karın onu yaptı, senin karın.
Maalesef aynı tuzağa düşüyorlar. Şimdi de tapu meselesinin peşine düştüler. Birinci kat boş ya. Annelerimiz diyor ki yok hak bende, yok hak bende.
Babaannenle dedenin boşalan evi şu anda boşta duruyor.
Evet.
Yani onlar vefat ettikten
Tabii şu an boşta. Evet.
O diyor ki o ev bana verdi.
sonra orası boşta.
O da diyor ki hayır o evde benim de hakkım var. Hayır o ilk ben ilk gelinim işte o diyor ben yeni gelinim de cartta
Evet.
Yarım yarım bölüşsünler.
curtta.
Yok kesinlikle.
Olmaz. İlle biri alacak.
Tek bir gelin hepsini istiyor.
Evet.
Aynen öyle.
Ama resmi olarak, hukuksal olarak bu daire halanın ve babalarınızın üçe bölünecek.
Aslanım çok güzel diyorsunuz da gelin bunu annelerimize anlatın.
Neden?
Anlamıyorlar.
Bu hukuksal olarak böyle, anlamayacak bir şey yok ki.
Yani
Babalarınızın ve halanızın evi o.
şöyle dedem evi yaptıktan sonra benim gelinlerimin üstüne birer tane ev olsun demiş. Oturduğumuz daireleri üstüne yapmış. Yengemle annem.
Aa, ne güzel.
Evet.
Tabii bu onlara yetmiyor.
Bir de üstüne rahmetlinin evini istiyorlar.
Aa, bu dedeniz böyle bir şey yapmış olmasına rağmen bu güzel bir jesttir yani. Hani
Evet.
Evet.
kadının kendini iyi hissetmesi, güçlü hissetmesi için. Ve buna rağmen anneleriniz rahmetli dedenizin dairesine de şu an göz koydu.
Ne yazık ki öyle, evet.
Evet.
Babalarınız buna da mı bir şey demiyor?
Yani artık saldılar yani çünkü onlar sadece huzur istiyorlar. Dertleri ev değil ki.
Evet. Onlar ev konusunu pek umursamıyor. Olayı kızıştıran gel annemle yengem.